Günlerden pazartesi. Bir sigara yaktım geceleyin. Bir yıldıza takıldı gözlerim. Bir de, bir de sana takıldı düşüncelerim. Seni düşledim karanlık gecede. Aydınlattı yüreğimi. Aklıma gelen, aklıma gelen gülümseyişlerin. Gece sensiz, gece sessiz. Elimde sigaram, düşümde sen varsın be kadın. Yanımda ise, yanımda sadece yalnızlığım oysa. Sensizliği anlatıyorum yıldızlara. Beni anlayan sigara dumanına ve yanı başımdaki yalnızlığıma. Odama çekiliyorum. Hayallere dalıyorum. Yüreğimdeki resmini okşuyor ellerim. Gülen gözlerin bakıyor bana. Bir çay bardağı, yanı başımda sigara, sigara dumanım. Yudumluyorum yokluğunun acısını. Sigaramın dumanını, hasretini çekiyorum. İçim yanıyor be kadın, İçim yanıyor. Yüreğim acıyor uzakta olmana. Radyoda çalıyor. Ah le yar yar. Yine başım sevdalar. Sen kara sevdamsın duman duman diye. Gözlerim dalıyor sensizliğe. Uyku uğramıyor gönlerdir bana. Sen kaçıncı uykudasın kim bilir. Ben, ben sensizlikle, hayalinle, resminle baş başa kaldırıyorum çay bardağımı, sigaramı. Varsın pazartesiler gelmesin diye. Varsın sensizlik olsun kara gece gündüzler.